Odada mı?
Odada son anda gördüm, sizi beklemeye ikna ettik.
Tamam, teşekkürler. Nurhan Hanım, ne oluyor?
Ben evime gitmek istiyorum Çınar.
E tedaviye başlayacaktık.
İstemiyorum. Burada olmam doğru değil.
Neden doğru değil? Ya buradan gitmek istiyorsanız bir nedeni olmalı. Öyle değil mi?
Ben tedavi olmak istemiyorum, gerek yok.
Tamam. Sizin kararınız. Ama önce biraz konuşalım. Hı? Buyurun lütfen.
Ama fikrimi değiştirmeyeceğim.
Daha önce değiştirmiştiniz.
Evet ama
Kızınız için savaşmaya karar vermiştiniz.
ben sadece onu mutsuz ediyorum.
Etmiyorsunuz. Siz onun annesisiniz.
Evet ama sandığın gibi iyi bir anne değilim ben. Ona çok acılar çektirdim. Ben iyi biri değilim.
Şu an çektiğiniz vicdan azabı bile aslında sizin iyi bir insan olduğunuzu gösterir. Bakın, kendinizi cezalandırmanız Gaye'yi mutlu etmeyecek. Onun size ihtiyacı var. Her ne kadar bunu kabul etmese de onun annesine ihtiyacı var.
Teşekkürler. Rica ederim. Ruhum?
Efendim Gaye?
Ee, gelirken bir alır mısın diyecektim hani Urla'da içtiğimizden.
Akşam yemeğine gelemeyeceğim. Ben işlerim var.
Ha, öyle mi? Tamam. Çınar,
Efendim?
bir sorun yok değil mi?
Ne gibi?
Ya iş yerinde işle ilgili.
Yok, bir sorun yok. Bütçeleri kontrol edeceğim o kadar.
Anladım. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nurhan Hanım'ın raporları.
Hı, teşekkürler.
Rica ederim.
Gaye Hanım çıkıyor musunuz?
Evet, Mercan dedesindeydi, ona bakacağım. Sen de işin bittiyse çıkabilirsin.
O kadar çok yemek vardı ki ama hiçbirini yiyemedik.
Neden?
Çünkü şey oldu.
Ne oldu bebeğim? Kötü bir şey mi oldu?
Şey... Em...
Mercan.
Aa, hoş geldin anne.
Hoş geldin canım. Biz de saksı boyuyorduk.
Ne güzel. Canım ama artık senin ödevlerini yapman lazım. O yüzden hadi eve.
Tamam.
Gel şunu da bir çıkartalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Kahve içer miyiz?
Yok almayayım, teşekkür ederim.
Ama çok güzel bir kahve aldık organik pazardan.
Bir daha annemle ilgili bir şey öğrenmek istediğinizde bana sorun. Çocuğun ağzından laf almaya çalışmayın, olur mu?
Derdi ne bunun?
Bilmiyorum doktor. Ama öğreniriz.
Anne. Anne.
Hı. Efendim?
Babam gelmeyecek mi?
Yok gelmeyecek, işi uzamış. Geç gelecekmiş.
Ama bana söz vermişti. Beraber bilim projeme bakacaktık.
Tamam, birlikte yaparız.
Geleceğim demişti. Beraber bakacaktık bilim projeme. Hem neden gelmiyor ki?
Mercan uzatma. Şimdi babanın işi uzadı ya. Biz ikimiz yaparız, olur mu?
Olur.
Hadi yemeğini ye.
Bu Gaye'nin doğduğu gün.
Bak. Neden babasının yüzü öyle asık?
O doğduğu için çok mutsuz. Aslında hep mutsuzdu. Kendi mutsuz olduğu için bizi de mutsuz etti.
Yazık. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ruhum, gelsene fotoğraflara bakıyoruz.
Hangi fotoğrafları?
Hangi fotoğraflar olacak? Babanın fotoğraflarına bak.
Ama, ama bunlar kesilmişti.
Yo, bütün fotoğraflar burada. Görmüyor musun?
Her şeyi hep yanlış anlıyor.
Kendine bile yalan söylüyor.
Dedem nasıl ölmüştü?
Hastaymış hayatım. Mental sorunları varmış. Aşağı atlamış.
Bize niye söylemedin ki?
Çünkü yalancı.
Kendi kendine kuruyor.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Yalancısın.
Baban nerede anne?
Annenin hiçbir suçu yok.
Gaye bize niye yalan söyledin?
Babanız sizi hiç sevmedi. Annemin hiçbir suçu yok.
Baban
Hiçbir suçu yok. Resmen yalancı.
Ben hiçbir şey
Neden yalan söyledin?
Baban başını Hep yalan.
Mental sorunları varmış.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bize neden yalan söyledin?
Ay.
Nerede kaldı ya bu?
Bilmiyorum. Benim de işim var.
Hı. <laughs> Sarmalar beni bekler diyorsun. Gügü, seninkiler de çok güzel oluyor. Gerçekten böyle yapsan ya zeytinyağlı yesek.
Yaparım yaparım. Getiririm sana.
Yaşasın. Sen konuştun mu hiç? Özür dileyecek herhalde.
Konuşmadım. Ama özür dilemesi gerek artık.
E peki biz ne yapacağız? Yani affedecek miyiz?
Bilmiyorum. Çok kırıldım ben. Güvenim sarsıldı benim.
Merhaba.
Baştan söyleyeyim, kuru bir özürle kurtaramazsın.
Annem babamı öldürdü. Sekiz yaşındaydım. Babam annemi aldattığı için boşandılar. Annem beni ona göstermemek için elinden geleni yaptı. İki sene kadar ev ev gezdik. Sonra bir gün babam bizi buldu. Tartışmaya başladılar. Sonra babam düştü. Annem onun itmediğini, kendisinin atladığını söylüyor ama ben gördüm. Ben onun yüz, yüzünü gördüm. Bir daha annemle hiç konuşmadım. Çok zor bir çocukluk geçirdim. Annem hapse girdikten sonra teyzem baktı bana. Oturduğumuz mahallede herkes katilin kızı diyordu. Ben de hayatımı yeniden kurmak için, katilin kızı olmamak için o günden sonra herkese hep yalan söyledim. Hala arkadaş olmak istiyor musunuz benimle?
Aa, canım. Biz seni çok seviyoruz. Tabii ki istiyoruz.
Bizim arkadaşımız olduğun için çok şanslıyız. Çünkü sen çok özel bir insansın.
Çok özür dilerim. Size daha önce söylemeliydim, anlatmalıydım. Biliyorum, çok çok özür dilerim.
Seni anlıyoruz. Anlatmak zorunda değilsin.
Daha Çınar'a bunların hiçbirini anlatmadım. Anlatamadım. Anlatabilecek miyim ondan da emin değilim. Çok özür dilerim gerçekten.
Asıl ben özür dilerim ya. Öyle dangoz dangoz konuştum dün.
Dangoz ne?
Agah babam gibi düşün. Hani böyle ayılama style'a ama kalbi temiz insan.
Naz ya.
<laughs> Bilerek yaptım aşkım. Sen gül diye yaptım. Sen hep gül. Benim canımın içi.
Bu kız hep böyle işte.
Delidir, ne yapsa yeridir.
Canım. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz burada? Evde kimse yok mu?
Ben seninle konuşmak istiyordum aslında. Şöyle biraz karşılıklı laflayalım dedim.
Olur, tamam.
Dün Aziz Baba'nın karşısında gerilim çıkmasın diye sustum. <laughs> Ama çok sinirlendim.
Ben bir terbiyesizlik yapmadım ki size. Niye sinirlendiniz ki?
Hatırlarsan Çınar'la evleneceğin zaman Aziz Baba karşı çıktı. Ben senin arkanda durdum. Ama görüyorum ki sen düşmanın kim, dostun kim epeyce unutmuşsun.
Eğer dostum olsaydınız annemle ilgili sorular sorup açığımı aramazdınız bence.
<laughs> Canikom, benim senin annenle ilgili sorular sormaya ihtiyacım yok ki. Ben senin annenin kim olduğunu zaten biliyorum. Misal, ne zaman annen hapisten çıktı, neden hapse girdi? Bunların hepsini biliyorum. Ta başından beri. Sen benim sayemde Çınar'la evlendin. Ben senin sırrını sakladığım için. Ya.
Hanımlar, ne konuşuyorsunuz bakalım kapının önünde?
<laughs> Şöyle ayaküstü biraz laflayalım dedim Gayecimle.
Ne konuda?
Neşe Hanım annemin bir katil olduğunu başından beri bildiğini anlatıyordu.
Gaye. Bir açıklama yapmayacak mısın bana?
Hapse girdi. Hapse girdi ama yapmadım dedi. Yapmadım dedi. Ama o zaman niye hapse girdi? İtti ben. Ben gördüm itti. İtmişti, ben yüz, yüzünü gördüm. İtti. İtti, ben yüzünü gördüm. Ba- babam... Yok, babam atlamadı. Hayır, babam atlamadı.
Bir de onu asla göremeyeceksin. Nefret edeceksin senden.
Babam bana bunu yapmadı, hayır. Hayır, babam bana bunu yapmadı.
Gaye.
Baba, babam atlamadı. Babam niye atladı? Babam niye atladı? Baba, baba. Babam niye atladı? Baba.
İşte.
Teşekkür ederim. Özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Neden bana söylemedin? Hesap sormuyorum, yanlış anlama. Sadece neden bana güvenmediğini anlamaya çalışıyorum.
Bana karşı ön yargılı olmanı istemedim herhalde. Biz seninle ilk tanıştığımızda sen bütün kızların gözdesiydin. Ben eksik ve kusurlu olursam beni sevmeyeceğini düşündüm. Ben yalan söylemek istemedim aslında. Ben hep bu yalana inanmak istedim. Beni sevmeni istedim.
Ruhum. Ben seni çok seviyorum zaten.
Çok özür dilerim.
Tamam.
Bundan sonra aramızda herhangi bir yalan, herhangi bir sır olmasın. Konu ne olursa olsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Anlatmak istersen, yani konuşmak istersen ya da sadece sarılıp ağlamak istersen buradayım.
Biliyorum.
Tamam. Ömrümüzün sonuna kadar beraberiz. Sadece ikimiz. Bunu unutmadın mı?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.